Merhaba arkadaşlar, ben Semir. Bugün sizlerle beraber Nested Structure yani iç içe yapıları öğreneceğiz. İç içe yapılar nasıl kullanılıyor? İç içe structure yapıları nasıl kullanılıyor? Ne gibi avantajları olabilir vesaire. Bunları sizlerle bir değerlendirip sizlere anlatmaya başlayacağım. Şimdi önceki derslerimizde zaten bildiğiniz gibi structure'ları işledik. Orayı çok iyi anlamanız lazım. Çünkü oradaki kurallar burada da geçerli olacak. İç içe deyince biraz gözünüz korkabilir ama korkmaması gerekiyor. Çünkü bir konuya korkuyla yaklaşırsanız, ön yargıyla yaklaşırsanız o konudan alacağınız bilgiler, o konuya karşı göstermiş olacağınız verim azalacaktır. Bundan dolayı lütfen gözünüz korkmasın. Çok güzel bir şekilde anlatıp burada sizlere sağlıklı bilgiler iletmeye elimden geldiğince çalışacağım. Şimdi burada iki yöntem olarak ayırabilirim. İlk başta birinci yöntemi anlatacağım. Yöntem 1. Ve basit bir structure yapısı oluşturuyoruz ilk başta. Struct, boşluk. Burada vereceğim örnek şu şekilde olacak. Bir araba kiralama firması var ve bunun üzerine yapılarımızı oluşturacağız. Öncelikle bu araba kiralama firmasının bir adresi olsun. Adres diyelim. Tamam mı? Süslü parantezlerimi açıp kapattım. Bu bir kenarda dururken bir tane daha struct oluşturalım. Struct araba olsun. Tamam mı? Arabaların işte model bilgileri vesaire tutulacak burada. Şimdi buradaki adresin içerisine char'la bir adres bilgilerini depolayacak bir yer yapalım. Char diyelim. Ne diyelim? Hangi şehirde bu kiralama noktası? Buraya şehir diyorum. Tabii yazamadım. Şehir ve 10'luk bir yer kaplasın. Tekrardan char ilçe olabilir. 15'lik bir yer kaplasın. Hatta şehre de bir 15 dersek daha güzel olur. Ve bilmem gerekti mi ama bir farklı bir veri tipi kullanalım. Integer türünde posta kodu olsun. Tabii şöyle yazarsak daha sağlıklı olacak. Tamam mı? Arabamızın da neyi olacak? Tekrardan char veri tipinde bir markası olacak. Marka. Char veri tipinde tekrardan bir model.
Ve integer türünde yıl olabilir. Tamamen şu an doğaçlama gidiyorum. Başka arabanın nesi olabilir? Manuel mi otomatik mi olabilir, değil mi? Bunu da tekrardan char'la tek bir karakter tutalım. Ya M olsun ya da O olsun. Buraya da ne diyelim? Vites diyelim. Şu an aklıma bir şey gelmedi. Farklı bir isimlendirme. Bunların dışında bu struct yapılarını, bu struct'ları içerisinde tutacak bir struct. Yani iç içe struct yapacağız, tamam mı? Nested struct. Buraya da şöyle diyelim. Gene normal struct tanımlıyoruz. Struct boşluk araba kirala isminde ve bunun içerisine de üstteki struct'ları yerleştireceğiz. Struct adres diyelim ilk. Adres A1 olsun. Struct araba car 1 olsun. Çünkü tekrardan A1 diyemem. Tamam mı? Bu şekilde yaptığım zaman iç içe struct yapmış oldum. İç içe struct'ları geçirmiş oldum. Bu birinci yöntemdi. Bu birinci yöntemin içerisini bir dolduralım. Sonra yöntem ikimize girelim. Şimdi öncelikle bizim bir yapı oluşturmamız gerekiyor. Struct diyoruz. Araba kirala boşluk. Ne diyelim? Araba 1 diyelim. Tamam mı? Bir böyle yaparken bir de süslü parantezlerle içerisini doldurabiliriz. İlk başta bunu yapalım. Bu normal. İlk başta araba 1'in yazıyoruz. Nokta koyuyoruz. Neye erişmek istiyorsun? Adrese mi? Arabaya mı? Adrese erişelim. Tekrar nokta koydum. İlçe, posta kodu, şehir hepsi çıktı. Şehirden başlayalım. Örneğin ne olsun? İstanbul olsun. Tabii bu şehir char türünde olduğu için bunu bu şekilde ulaşamayacağız. Yani kullanamayacağız. Bu şekilde ulaşıyoruz ancak kullanamıyoruz. Burayı siliyorum. Nereden yararlanacağız? Nasıl yapacağız? Strcpy fonksiyonumuz vardı bizim. Strcpy. Bunun içerisine araba 1 nokta A1 nokta şehir. Tamam mı? Şehrimize ulaştık. Şehrimiz neresi olsun? Örneğin İstanbul olsun. Tamam mı? Tabii büyük i yok. İstanbul. Tamam.
Daha sonrasında bu şehrimizin ilçesini seçelim. Strcpy ne diyelim? Araba 1 A1 ilçe. Tamam. Burası neresi olsun? Bahçeli Evler olsun. Bahçeli Evler. Tamam. Ve bu araba birimizin araba 1 nokta adres bilgisinin posta kodu da şu an tamamen sallıyorum. Çünkü hiçbir fikrim yok. Ne diyelim? 81.000 olsun mesela örneğin. Tamam. Bu şekilde verilerimizi yerleştirdik. Şimdi arabamızın marka modeline geldi sıra. Buraya da araba 1 nokta C1 ile ilerleyeceğiz. Ancak şurada biraz boşluk bırakırsam güzel olur. Şimdi arabamızın markası. Tabi bunlar da char olduğu için str copy ile yapmamız gerekiyor. Şurayı sildim. Str cpy. Arabamızın markası olacak. Şunları bir yapıştırayım hemen. Marka, model ve vites, tamam. Marka, model, vites. Şimdi arabamızın markası Toyota olsun. Modeli Corolla olsun. Corolla. Tamam mı? Vitesi de ne olsun? Otomatik olsun. O yazdım. Başka ne istiyor? Yılı istiyor. Burada da araba 1 nokta C1 nokta yılda 2022 model olsun. Yılı. Tamam mı? Bu şekilde verilerimizi eklemiş olduk. Bunları printf ile ekrana yazdıralım. Bu birinci yöntemimiz halen. İlk başta neyi yazacağız? Araba kiralama diyelim. Şöyle tirelerimizi koyalım. Başlık gibi gözüksün. Ters slash n. Printf araba konumu diyelim buraya. Tamam mı? Araba konumu dedik. Ters slash n koyduk. Tekrardan printf. Bizim hangi bilgilerimiz vardı? Şehir. Şehir. %S virgül araba 1 nokta adres 1 nokta şehir. CTRL C, CTRL V yaptım. Birkaç tane yapayım. Şehrimiz, ilçemiz ve burada da neyimiz vardı? Hemen bir bakalım. Posta kodumuz. Buraya da %D yapıyoruz. Ve bunların sonuna da ters slash n'lerimizi koyuyoruz ki alt alta sıralansın.
Tamam. Ve en alta da bir düz çizgi çizelim. Printf çizgi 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 ve ters slash n. Tamam. Programı çalıştırdığım zaman bir hata alıyorum. Bu hatanın sebebi şu. Daha öncesinde burada str copy'leri ne için kullandık? Char array'imizin içerisine verileri koymak için. Ancak biz burada char'ımızın bir array değil, direkt bir char olduğu için, yani bir karakter aldığı için bu şekilde kullanmamamız gerektiğini bize söylüyor. Bunu şöyle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya yanlış yazalım. Araba 1 C1 vitesi aldım. Eşittir karakteri yazdım otomatik. Bunu bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Şimdi programı eğer çalıştırırsam herhangi bir hata almıyorum. Tamam, diğer verileri de yazmaya devam edelim. Printf. Tabii şunları düzeltelim. Burası şehir, burası ilçe. Burası da posta kodu. Posta kodu diyelim. Tamam. Şimdi arabamızın diğer bilgilerini yazalım. Marka, model, yıl. Tamam. Marka %S ters slash n virgül araba 1 C1 değil artık. Pardon, C1 car'dan dolayı böyle isimlendirmiştik. Markası CTRL-C, CTRL-V ile çoğalttım. Bir tane daha çoğaltalım. Marka, model, sonra vites diyelim. Buraya da yıl mıydı? Yıl vardı, evet. Bu yılımız %D, bu vitesimiz %C, diğerleri %S zaten. Buraları düzeltelim. Model diyelim. Vites diyelim. Buraya da yıl diyelim. Şimdi programımı eğer çalıştırırsam gördüğünüz gibi araba kiralama, araba konumu, şehir İstanbul, Bahçeli Evler, posta kodu, Toyota Corolla, vites otomatik, yıl 2022 şeklinde verileri düzgün atadığını görüyoruz iç içe yapılarda. Tamam. Şimdi bu birinci yöntemimizin ilk kısmıydı. Yani bunu bu şekilde atamaktansa örneğin buraya yöntem 1 diye, tamam mı? Araba araba 1 diyeceğime buraya araba 1 diyebilirdim. Araba 2 diyeyim mesela buraya. Araba 2 diyelim. Structure araba 2 diye çağıracağız. Kopyaladım burayı. Yöntem 2. Yapıştırdım. Tabi böyle yapıştırmayacağım çünkü yukarıda zaten yazmışım. Yöntem 2 dedik. Araba 2. Şimdi artık veriler araba 2 üzerinden yürüyeceği için şurayı bir kopyalayayım tekrardan. Araba kiralama, araba konumu 1 diyelim. Şöyle kopyaladım.
Araba konumu 2 dedim. Ve üstündeki verileri de aynı tutalım. Çok uzar yoksa dersimiz. Araba birlerin hepsine araba 2 demem gerekiyor. Araba 2, araba 2. Şuraya ihtiyacımız yok. Araba 2, araba 2. Tamam mı? Bunları da 2 olarak düzeltiyorum. Tamam. Programı çalıştırırsam eğer gördüğünüz gibi konum 2 de aynı oldu. Bu şekilde de atayabiliyorsunuz. Yani structure araba kirala araba 1 yerine direkt araba 1'i buraya yazabilirdiniz. Veya üçüncü bir yöntem araba 3 diyelim. Eşittir süslü parantezlerimi açtım. Şimdi burada yazarken şöyle bir olay var. Bu structure'ımın içindeki sıraya göre gidecek. Yani ilk başta adres birim. Adres birime gittim. Adresime yani daha doğrusu. Adresimde de ilk başta şehir, ilçe, posta kodu. Tamam, yazıyorum. Şehrim İstanbul. İlçem Bahçeli Evler. Hatta bir değiştirelim. Neresi yapalım? Zeytinburnu yapalım. Tamam. Virgül. Posta kodu ne bileyim 82.000 olsun. Tamam. Şimdi burası adres kısmımda. Adres kısmım ilk kısım bitti. Şimdi ikinci kısım sırayla yazıyorum. Araba. Sırayla yazmazsanız önceki derste dediğim gibi hata alırsınız. Sıraya uymak zorundasınız. Araba bilgileri, marka, model ve yıl, vites. Tamam. Markamız tekrardan Toyota olsun. Toyota. Tamam. Modelimiz bu sefer ne olsun? Hilux olsun. Tamam mı? Hilux. Doğru yazdım diye düşünüyorum. Marka, model. Yılımız ne olsun? 2020 model olsun. Vitesimiz de ne olsun? Manuel olsun. Var mı bilmiyorum. Şu an tamamen ders için salladım şeyleri, bilgileri. Araba 3'ümüzü de kullanalım. Tamam mı? Yöntem 3. Yöntem 3. Şurayı şöyle kopyaladım. Araba 3. Burada 2 yazan her şeyi 3 yapacağım.
Tamam. Programı çalıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi İstanbul Zeytinburnu 8200 Toyota Hilux Manuel 2020. Bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi yöntem 1'in 3 farklı yöntemde çağrılışını gördük. Şimdi yöntem 2'yi de anlatacağım. Ancak onun her bir çağrılışında nasıl çağrıldığını göstermeyeceğim. Hepsi aynı mantık. Sadece structure nested yapısının ikinci yöntemini göstereceğim. Yöntem 2 diyelim. Şimdi tekrardan bu yapıyı kopyalıyorum. Aynı yapı üzerinden örnek verirsem daha kalıcı hale geliyor. Öğrencilerin kafasında kafası karışmıyor. Şimdi burada adresi iç içe alırken bu sefer arabayı bir harici olarak değil de şöyle şunun içinde alacağım. Yani şöyle yapacağım. Araba süslü parantezlerimi açıp kapattım. Ve içerisine şu bilgileri yapıştırdım. Bu arabayı artık silebilirim. Üst tarafı da yorum satırını almam gerekiyor ki çakışmasın. Tamam. Şimdi bu şekilde yaptığım zaman bakın sırasını bozmadım. Adres, araba. Gene adres sonra araba geliyor. Tabii bu arabaya da bir isim vermem gerekiyor. Burada mesela araba 2 üzerinden de erişebilirim. Ancak ben buraya yapı bozulmasın diye şöyle şuradan gidiyorum ilk taraftan. Ne yapmam gerekiyor? A1 adresken C1'de arabayı temsil ediyordu şurada. C1. Tamam, buraya o zaman C1 yazacağım. Ve bu şekilde yapı bozulmamış olacak. Programı eğer çalıştırırsam gördüğünüz gibi bu şekildeki yapıdan da aynı sonucu alabiliyorum. Herhangi bir bozukluk olmadan. Burada niye C1 yaptım onu da söyleyeyim tekrardan. Şimdi üstteki yapıda gördüğünüz gibi structure adres A1 kullanmışız. Arabaya da C1 kullanmışız değil mi? Buradaki yapıda da adresi A1 kullandık. Alttaki kodları tek tek düzenlememek için hani biraz üşendiğimden dolayı buradaki arabaya da üstte C1 kullandığımız için buraya da C1'i verdim ki alttaki yapı bozulmasın. Buraya eğer C2 demiş olsaydım alttaki tüm yapıyı tekrardan düzenlemem gerekirdi. Evet, hatalar aldım bir sürü. Tamam mı? Yani burada gözünüz korkmasın. Burada da aynı şeyi gördüğünüz gibi istersem burada araba 1'i tekrar oluştururum. İstersem araba 2'yi burada yazıp altta bilgilerini şurada girerim tek tek. İstersem araba 3'ü direkt burada içerisinde bilgileri doldurarak yaparım. Ama burada önemli olan şey şu. Buradaki sıraya dikkat etmeniz gerekiyor ve bu sıraya göre gitmeniz gerekiyor. Yani ilk başta adres bilgileri doldurulacak. Daha sonrasında araba bilgileri doldurulacak. Buradaki sıraya göre ilk marka, model, yıl, vites. Marka, model, yıl, vites şeklinde. İç içe yapılarda bu şekilde arkadaşlar. Lütfen gözünüz korkmasın. Gerçekten basit. Eğer anlamadıysanız videoyu bir kez daha izleyin. Eğer halen aklınızda takılan, kafanıza oturmayan birkaç yer varsa lütfen bunları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Bu dersimizde bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.